Merhaba arkadaşlar. Camdakı Kız dizisinin Cihangir Ceyhan'a teklifler yağıyor. Mahkum için görüşülen isimler arasında olan son olarak Alev Alev dizisiyle kariyerindeki yükselişi sürdüren Cihangir Ceyhan da olduğu konuşuluyor. Ayrıca Camdaki Kız'daki Hayri rolü için görüşüldüğü gelen bilgiler arasında. Hayri karakteri için Hayri karakteri için daha önce Erkan Kolçak Köstendil'e teklif gitmiş. Ancak üst, üstü ünlü oyuncu hemen yeni bir dizi çekmeyi düşünmediğini söylediği konuşuluyor. Camdakı Kız başrol oyuncusu Burcu Biricik Cihangir Ceyhan'la aynı projede yer almak, almayı istiyor. Arkadaşlar, kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Yeni dizilerden haberdar olun. Bundan sonraki yeni dizimiz Eylül ayında başlayacak olan dizilerdir. Bu diziler arasında ilk önce ben size bir tüyo vereyim. Mahkum dizisi olacaktır. Mahkum dizisi güçlü oyuncu kadrosuyla ekranlara gelecektir. Ve onun da ayrıca videosunu çekiyoruz. Sizleri seviyorum. Sağlıkla kalın. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Her gün yeni videoda karşınızda olacağım. Dizilerden kim çıkıyor, kim diziden ayrılıyor, kim dahil oluyor, bunlardan haberdar olmak için kanalın bildirimini açıp abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada Son Yaz dizisinden yeni ayrılıklar yaşandı. Onun videosunu size yenice atacağım. Yarın sabah olur inşallah. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sağlıkla kalın.